Instagram'da canlı yayın yapıyorduk fakat hatta bayağı da yaptık. Bitmek üzereydi fakat yayının sebebinden dolayı koptu arkadaşlar. Bayağı hatta yarım saat neredeyse çok güzel bir ortak duaydı. Fakat arkadaşlar bağlanmadı. Ben de buraya geçtim. Siz gelene kadar ben de sizin sorularınızı buradan cevaplayayım. Şimdi çünkü buradan da soracaksınız. Sizi beklerken ben de anlatayım sorularınızı, zaman kaybı olmasın. Arkadaşlar bu pandillerin ne kadara satıldığını, nereden alacağınızı soruyorsunuz. Bu pandiller satılmıyor arkadaşlar. Hikayelerimdeki veya profilimdeki linkten veya YouTube kanalımdaki bu videonun altına da koyacağım. Videoların altındaki linklerden yani Trendyol'daki Bircan Yıldırım Niyet Bulutları mağazasına ulaşabilirsiniz. Herkes alabilsin diye mağazada dev kampanya var. Tekli alımlarda inanılmaz, bir daha bu fiyatları bulamazsınız ve yanlarındaki fiyatlara aldanmayın. Bir de 20 TL her üründe kupon yani indirim var. Bir de sepette ekstra indirim var. Ve bunlar ne işe yarıyor diyorsunuz. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz bizim dualarımızın kabul olmasındaki en büyük engel başımızı duvara vurmamız. Çünkü aynı frekansta olmamamız ve frekansımızın düşük olması. Dualarımızla bizim aynı frekansa getirmemize yardımcı. Geceleri ışık saçıyorlar ve fosforlar çok çok özeller arkadaşlar. Evimi aldım, arabamı aldım, yazlığımı aldım o kadar diyorsunuz ki yoğun isteğiniz üzerine ne alırsanız alın benden size hediye. Evet, gelmeye başladığınız sorularınız daha çok var, sonra cevaplarım arkadaşlar. Evet, yapmıştık, onu söyledim. Yarım saat hatta orada ortak dua yaptık. Biz dua bitmek üzereydi ama Instagram orada o VPN midir, ZTN midir, ne zıkkımdır ondan koptu. O da <laughs> ne diyorlar onun adını da söyleyemiyorum bir türlü. Bağlantı şey oldu. O yüzden buraya kaçtık geldik. Hadi gelin arkadaşlar. O zaman şimdi mecbur baştan başlayacağım ama artık aynı duayı yapmayalım. Daha farklı yapalım. Çünkü orada yarım saat yaptık biz o duayı. Çok kodlama yaptım suyun içerisinde biliyorsunuz, beraber yaptık. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Buradan ben yeni bir duaya geçiyorum. Frekansınız VPN'ymiş. Nasıl bu değişik söylüyorlar onu. Değil mi? VPN yazıyor da ne diyorlar? Bir şey diyorlar. Şey yapalım. Biraz önceki ortak duayla frekansınız o kadar da mucize geldi ki ondan. Hay Allah. Şey yapalım arkadaşlar. Frekansınız yükselmiş oldu biraz öncekinde. Şimdi de üstüne daha da fazla mucize yaşamanız için hiçbir şey tesadüf değildir. Demek ki daha da mucize yaşamanızı sağlayacak. Daha da üst düzey olacak. Bu arada demin de söylediğim gibi bakın böyle anlar oluyor. Bu yüzden YouTube kanalımı mutlaka takip edin ve üstten zilden bildirimleri açın. Bildirimleri mesela çat kapı geldim açtım burada. Bildirimleri açarsanız nerede olursanız onun haberiniz olur, yoksa kaçırırsınız. Bazen de kaydetmiyorlar, bir şey oluyorlar bunlar işte böyle. O yüzden kaçırmayın. Şimdi o zaman yepyeni bir dua alanına giriyoruz. Frekansımız zaten iyice arttı, yükseldi. Demek ki buradan almanız gereken nasibiniz çok daha olacak ki, çok daha mucize yaşayan olacak ki böyle oldu. Hadi o zaman 11'de aynı şeyleri çünkü bir daha yapmak istemiyorum. Çünkü Katılan arkadaşlara ikinci bir tekrar olmasın. Ya, çünkü bilincimiz o kıvama geldi zaten. Amacımıza ulaştık. Üste çıkmak için ve yeni katılanları da dahil edecek yepyeni bir çalışma yapıyoruz. Hadi o zaman burnunuzdan 15 defa hızlı hızlı nefes alıp verin. Al ver, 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 al ver. Ve şimdi suyuna odaklan ve dinle. Geçmişten bugüne taşıdığım, atalarımdan genlerime aktarılmış, dualarımın kabul olmasına engel olan ne varsa bu gece her şeyden arınıp küllerimden yeniden doğmayı niyet ediyorum. Yeni başlangıçlar yapmayı niyet ediyorum. Her şeye yeniden merhaba demeyi seçiyorum. Ve şimdi sizlere burcunuza özel kodlamalar geliyor. Başınızı bir suya 3 defa eğip bilinçaltı düzeyde onaylayın. Evet. Şimdi bu döngüden sonra, bugünkü ortak dua döngüsünden sonra kim, hangi burçlar en çok hangi alanda açılım yaşayıp paralelinde devamları devam edecek? Bunu lütfen suyunuza fısıldayın. Koçlar aşk hayatlarıyla ilgili alınacak kararlar var, ortaklıklar var, çok güzel gelişmeler var. Boğada çok istenilen bir şeyi alma var. Çok istediğiniz bir şey var sizin, ev, araba gibi ya da yer değişme bir şeyler olabilir. Onlar gerçekleşecek. İkizler çok böyle tatlı tatlı seyahatler ve böyle inanılmaz bir sosyalleşme, yeni ortamlar, yeni işler, yeni güçler var. Yengeç çok istenilen bir dileğin gerçekleşiyor. Bir mutluluk niyeti sana geliyor. Aslan kariyer hayatınızda yapmak istediklerinizle ilgili başarılı hayatınızda yepyeni bir sürece giriyorsunuz ve yeni bağlantılar kuruyorsunuz. Bunu lütfen fısıldayın. Başak, kendi gücünüzün farkına varıyorsunuz. Böyle bir kişisel inanılmaz bir güçlenme yaşıyorsunuz. Bu da tabii ki beraberinde olmaz dediklerinizin kapısını açıyor. Terazi, çok böyle hayalini kurduğun, olmaz dediğin bir şey çok farklı kapıların açılmasıyla birdenbire hayatına girecek. Akrep, hayat sana inanılmaz fırsatlar sunacak. Gözünü iyi aç. Çok şaşıracaksın. Yay, aşkında eğer yoksa hayatına yeni bir aşk girecek. Varsa da aşk hayatındaki veya evliliğindeki ilişkiler çok güzel, sorunlar tek tek çözülecek. Böyle inanılmaz bir eğlenme süreci var aşk hayatında. Oğlak ise İnanılmaz şansın açılıyor. Mucize, böyle olmaz denen haberlerin mucize bir şekilde hayatına giriyor. Kova, seyahat. Bu ay özellikle bu çalışmadan sonra işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir özel hayatında bir seyahat devri başlıyor ama kuru kuru bir gezmek bir seyahat değil bu. Beraberinde dolu dolu bir şeyleri kucaklayacağın, çok dolu dolu döneceğin bir seyahat. Balık ise çok bol çalışacak bu ay ama o bol çalışmanın arkasından inanılmaz bir bolluk artacak. Şimdi lütfen bunları suyunuza fısıldayın. Olmasını istediğiniz niyetlerle eşleşmesi için çok güzel birer fırsat. Ve şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi tutun. Suya odaklanın ve ben size bir kodlama göndereceğim çok yüksek. Ve siz bu kodlamayı arkadaşlar 3 defa başınızı öne eğerek onaylayacaksınız. Bu duayı, bu mucizeyi yaşamaya. Yakında çok özel bir şeyi kutlayacaksın. O kadar neşe ve o kadar mutlulukla dolu olacaksın ki her şey senin için ne kadar da aniden oluyormuş gibi görünecek. Buna hazır ol ve bekle. Oluyor, oluyor, oluyor. Başını 3 defa suya doğru eğ ve onayla. Sana çok özel gelen bir çalışma var. Atom çalışması, beraberinde denge çalışması. Sana gelen burcuna özel niyetli. Özgüven mucizeler yaratır. Zihniyetleri dönüştürür ve en imkansız hayallerine ulaşmanıza yardımcı olur. Ve özgüveninizin artmasına izin verdiğinizi başınıza doğru, öne doğru eğerek onaylayın. Şimdi tekrar bir kodlama geliyor. Zaman kendini daha çok sevme zamanı. Hayatını düzenle, içinden geleni yap. Değişiklik iyidir, sabit fikirlerden çık. Sınırlarını belirle, yeniden başla. Her şeyin yoluna gireceğine güven. Başını öne doğru eğ ve şimdi suya şunu tekrar et. Doğum harita analizim neyse şu andan itibaren mucizevi bir şekilde dualarım yönünde bugünkü gökyüzündeki o dizilme sayesinde hayrıma şekillenmesini niyet ediyorum. Dualarım yönünde ve Yaradan'ın biliyorum ki her şeyi vermesinin sebebi tekamülümüzü hızlandırması için. Ben bugün tekamülümün hızlanmasını niyet ediyorum. Ve yaptığım bütün hataları, her şeyi sevgiyle kabul ediyorum ki hızlansın.
Ve şimdi suyuna odaklan. Ben şanslıyım. Bana bütün kapılar açılır. Bütün fırsatlar beni bulur. Her işim yolunda gider. Çok şükür, çok şükür, çok şükür diyorum. Sol yumruğunu sık. Evet, evet, evet de ve hemen ilk olmasını istediğin duana odaklan. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Ne olmasını istersin? Ne yaşamak istersin? Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin ya Rabbim. Sen bana olmasını istediğim dualarım yönünde yol aç. Sen bana ışık ol, sen bana yardımcı ol. Allah'ım ne olursun bir yol olursa benimle birlikte karanlıktaki herkes aydınlığa çıkarsa, karanlıklar aydınlığa kavuşursa, Allah'ım neler olur çok merak ediyorum. Ben şu andan itibaren kendi sesime, kendi aklıma güvenmeyi seçiyorum. Ben kendimi ikna edemezsem başkaları beni ikna eder. Şu andan itibaren kendimi ikna etmeyi seçiyorum. Ve lütfen suyun içerisine olmasını istediğiniz dualarınızı fısıldayın. Suyun hafızası vardır. Suya yüklediğiniz her şey size geri döner. Bir ilahi sistemin büyük bir kısmı sudur ve bedenimizin de. Ve lütfen o kodladığınız, o suyunuza yüklediğiniz her şeyin vücudunuza tek tek nakış gibi işleyeceğini hissederek, bu yönde dualarınızın size döneceğini hissederek lütfen yükleyin. Aynı bu pandüldeki doğal şifalı taşlarda veya bileğimdeki doğal taşlara yüklediğiniz gibi. Doğal taşlarında çünkü biliyorsunuz arkadaşlar hafızası vardır. Peygamber Efendimizin de en çok sevdiği doğal taşlardır. Çünkü bunlar gerçekten topraktan gelir, vitamin ve mineralleri vardır. Nasıl size pandüller gece parladıkları için, fosforlu oldukları için sizin yolunuzu bulmaya, tekamülünüzü hızlandırmaya, dualarınızla eşleşip bilinç seviyenizi yükseltmenize yardımcı oluyorsa suya da aynı, o yüzden diyorum fısıldayın mesela bu pandüllere, doğal taşlarınıza, niyetlerinize size geri döner. Bilenler biliyor, bilmeyenler için söylüyorum. Aynı niyetle suya lütfen olmasını istediğiniz o niyetlerinize fısıldayın. Hafızası var, size geri dönecek. Evlenirsem neler olur? Allah'ım ya Rabbim ne olursun bana göster. Sadece senden istiyorum ya Rabbim, ruh eşini bulsun. Hayatına öyle birisi çıksın ki Allah'ım ne olur onu sevmekten şımarsın. El üstünde tutsun. Sultanlar gibi tutsun. Sultanlar gibi ağırlasın. Mesleki olarak, kariyer olarak, iş olarak, sevgi olarak, mevki olarak onu yükseklere kaldırsın Allah'ım. Onu öyle sevsin ki dönmesini istediği kişi dönsün. Çocuğum olmak istiyor. Allah'ım ne olursun onun kucağında o çocuğunu almayı, onu emzirmeyi nasip et. İyileşmesini mi istiyorsun? Allah'ım ne olursun o tahlil sonuçlarını tertemiz görmeyi niyet et. Suyuma yüklüyorum ya Rabbim. Şifa enerjisi, şifa olmazsa hiçbir şey olmaz. Bütün DNA'm, genlerim şifalanırsa neler olur? Ve şimdi lütfen En çok olmasını istediğin o duanı yükle. Allah'ım ne olursun, ya Rabbim ne olursun. Görmek istediklerimi görmeyi nasip et. Allah'ım bu üç duamı yaşatmayı nasip et. Bir şey olsun, tomar tomar paralar aksın, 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 dolsun, taşsın ya Rabbim. Odaklandığım şey benimdir. Enerji verdiğim şey benimdir. Tepki verdiğim şey benimdir. O zaman enerjimi, tepkimi, niyetimi olmasını istediğim bu duama veriyorum. Ya Rabbim ne olur bunu bana nasip et. Çok istiyorum bunu görmeyi. Ben bunu görürsem neler olur? Kutlamalar yaparsam neler olur? Elini koy, mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum de ayalar, avuç içlerinden akan dualar için en önemlisidir biliyorsunuz. Ve şimdi lütfen ikinci duanızı, bu arada ben WhatsApp'ta saat 10.30'da çok özel kodlama paylaşacağımı söylemiştim. Biraz gecikebilir. Çünkü yarım saat Instagram'da dua yapıp kopunca buraya geldik. Çok özür diliyorum. Ve şimdi lütfen ikinci duanıza odaklanın. Görün gördüklerinizi, duyun duyduklarınızı, hissedin hissettiklerinizi. Ve arkadaşlar o en çok olmasını istediğiniz duanıza lütfen enerjinizi verin. Lütfen gücünüzü buna verin. Allah'ım ya Rabbim ne olursun bir tek senden istiyorum. Gücümü senden alıyorum. Allah'ım o tomar tomar paralar aksın. Bir yol göster bana Allah'ım. Bir ışık, bir ışık, bir ışık. Pandüllerin ışığı gibi. Pandüllerin parlaması gibi. Pandüllerin yol göstermesi gibi. Allah'ım o ışığı kalbimde hissediyorum. O ışığı yolunda yürüt beni ya Rabbim. Gücümü sadece senden alayım. Sadece doğru insan, doğru olay, doğru yerde bulmamı sağla ya Rabbim. Bu ikinci duam yönünde neyse bu yönde bulunayım. Yolumu bulmamı sağla Allah'ım. İkinci duanın olmuş anı hisset. Allah'ım ne olur zihnim, bedenim, ruhum şifalansın. Allah'ım ne olursun öyle bir ruha eş hayatına girsin ki, öyle bir düğün yapılsın ki kimse şimdiye kadar böyle düğünler, törenler görmemiş olsun. Çok büyük bir düğün olsun. Allah'ım dönmez dediği öyle bir dönsün ki o kocası Allah'ım ne olursun hediyelerle, çiçeklerle dönsün. Ne istiyorsanız ikinci duanızın olmuş halini hissedin. Allah'ım ne olursun oralarda koşsun, yürüsün, mutlu olsun. Yavrum ne olursun o buradaki bütün herkesin eşi, çoluğu, çocuğu, annesi, babası, evlatları, yavrusu, herkes Allah'ım duaları yönünde adım atsın. Ve elini koy, mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum de. Ve şimdi üçüncü duana odaklan. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Allah'ım, ay telefon çaldı arkadaşlar. <laughs> Hay Allah, ama YouTube'da Instagram kadar donmuyor herhalde. Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. DNA ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru. Ben dualarımı yaşarsam neler olur? Çok merak ediyorum. Allah'ım ne olur göster. WhatsApp'ı soruyorsunuz. Bir önceki YouTube videolarımın altında da var. Bunun da altına koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Sadece verdiğim linkten giriliyor veya Instagram'daki hikayelerimden girebilirsiniz.
Numarayla girilmiyor. Lütfen arkadaşlar olmasını istediğiniz duanıza odaklanın. Görün gördüklerinizi, duyun duyduklarınızı, hissedin hissettiklerinizi. Ve Allah'ım ne olursun ya Rabbim sen bana nasip et. Allah'ım ben bu duamı yaşarsam, bu duam kabul olursa neler olur çok merak ediyorum. Allah'ım bu duam yönünde gelişmeler olursa neler olur. Elini koy, mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum de. Ve suyun içerisine bak. 3 duanın birden olmuş halini hisset. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini ve şimdi lütfen suyun içerisine bakarak tekrar et. Para bana gelirse, zengin olursam, aşkı beni bulursa, dualarım yoluma bir bir çıkarsa neler olur çok merak ediyorum. O istediğim evde yaşarsam, o istediğim duamı yaşarsam, neler olur çok merak ediyorum. Mucizelerin hayatıma akması için neler mümkün? Bol ve bereketli para kazanabilmem için neler mümkün? En uyumlu ruh eşimle buluşmam için neler mümkün? Allah'ım ne olur bana bunu göster deyin. Evliyseniz ilişkimdeki bütün o kısır döngülerden çözüp şifaya, en mutlu anıma birlikte yol alırsam eşimle neler olur çok merak ediyorum değil mi? Suyunuzu olmuş halini hissederek için. Ben de içtim. Ay suyun çok güzel bir tadı var. Ve yarın sabah tekrar duyuracağım ama o Instagram niye öyle yaptı bilmiyorum. Takip edin arkadaşlar. Ya burada olurum ya Bircan Yıldırım yazar. İkisinden birinde olurum. Yarın sabah 12.30'da yine yapacağız. Bunları soruyorsunuz ve bu gece yatmadan önce, ha onu söyleyeyim size. Bu gece yatmadan önce sağ avuç içinizi, sol bileğinizi 7 defa arkadaşlar bastırın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çok önemli. Bugün 7 sayısını biliyorsunuz bilek içleri enerjinin aktifleşmesi için çok önemli. 7 defa bastırdıktan sonra arkadaşlar olmasını istediğiniz dualarınıza doğru kalbinizden bir yol açıldığını, gece boyunca da o yolda yürüdüğünüzü hissedin. Bakın neler oluyor. Bunları soruyorsunuz. Bunlar satılmıyor arkadaşlar. Linkten ne alırsanız alın. Ay herkes hediye ettiğim her şeyin satıldığını zannediyor. Anlatamıyorum. Yok, satılmıyor. Bu videonun altına da koyacağım. Bir önceki videomda da var. Trendyol'dan Bircan Yıldırım Niyet Bulutları mağazasından da ulaşabilirsiniz. Ne alırsanız alın. Her kargoya benden birer tane hediye. Herkes kolaylıkla alsın diye bütün tekli ürünler, inanılmaz her şeyde kampanya var. Zararına satışta. Bir de yanlarında 20 TL kupon var. 20 TL kupon indirim demek. Bir de sepette ekstra indirim var. Yanlarındaki fiyatlara aldanmayın. Ve herkes rahatlıkla alabilsin diye arkadaşlar. İnanın o doğal şifalı taşlar oda kokularıyla birleştirince çok frekansı artıyor diye zararına satışta. Oda kokularını çok soruyorsunuz. Halılarınıza, koltuklarınıza, perdelerinize, kıyafetlerinize sıkabilir miyiz? Sıkabilirsiniz. Özellikle uyumadan önce sabah uyandığınızda sıkın. Çünkü bilinci kodlamak için çok önemli.
Ve şeyi çok soruyorsunuz, parfümü nasıl kullanacağız? Parfüm biliyorsunuz Hürrem Sultan'ın en çok sevdiği kokulardan üretildi. Yoğun afrodizyak içeriyor. Yine bilek içinize, kulak arkanıza sıkabilirsiniz. Olmasını istediğiniz niyetiniz için. Başka birisini döndürmek veya başkasının niyetine kullanmak istiyorsanız avranızı bu yönde genişletip evrenin enerjinizi serbest bırakmak için doğal taşlarla da çocuğunuza başarısı için kullanabilirsiniz veya bu pandülleri adını soyadını 3 defa söyleyip içinden çıkan niyet kartını uygulayabilirsiniz. Demin çok sordunuz, orayı anlatamadım. Şimdi sorayım. Yeni çıkan vücut peelingini çok seviyorsunuz. İçerisinde hem tuz var hem şeker var. Bütün uzmanlar biliyorsunuz tuzlu suyla yıkanmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyorlar. Çünkü arkadaşlar ruhumuzu yıkanırken temizleyip arındırıyoruz. Ve içerisinde çok özel tuz ve içerisinde çok özel şeker var. Şeker de bilinçaltımızı tatmin etmek, dualarımız yönünde frekansımızı artırmak için. Ve çok özel koku seçildi. Bir bubble kokusu. Biz bir şeyi birisiyle deneyimlediğimizde tekrar tekrar o kişinin bizde aynı şeyi yapmasını arzulamasına yardımcı bir arzu kokusu, istek duygusu. Ve vücut yıkandıktan sonra vücudunuza banyodayken sürüyorsunuz, duruluyorsunuz. Tamamen yağlardan üretildi, doğal yağlardan. Küçücük yağların bile ne kadar fiyatı olduğunu görüyorsunuz. Bunun yağı arkadaşlar vücudunuz için çok faydalı, çok sağlıklı bir yağ. Ama dediğim gibi fiyatlar şu anda herkes pandülleri çok sevdiği için alabilsin diye de kampanyada artacak, kaçırmayın. Yine sıkılaşma jelinin yanında çok özel arkadaşlar Yasemin yağı hediye ediyorum. Onu da çok güzel dönüşleri oluyor. Yasemin yağının ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuz. Onu da arkadaşlar yine bilek içinize sürebilirsiniz. Sabunların yanında gül yağı hediye ediyorum. İnanın artık her şey ne kadar pahalandı siz biliyorsunuz. Gül yağını o fiyatlara Yasemin yağını almak mümkün değil. Genital kremin yanında biliyorsunuz nar çiçeği yağı hediye ediyorum. Almak isteyenler hemen alabilirler arkadaşlar. Gerçekten de şu anda fiyatları almak isteyenler için kaçırılmayacak fırsatta. Dediğim gibi çok güzel dönüşler alıyorsunuz. Pandüller, herkes bebeğine, çoluğuna, çocuğuna, annesine hediye alıyor. Çok gerçekten güzel dönüşleriniz var. Olması istediğiniz niyete odaklanarak yatının kalbinizde, kalp çakranızda taşıyabilirsiniz. Sürekli gücünüzü Allah'tan alıp yolunuzu ışıklandırması, doğruyu bulmanız, doğru insanlarla eşleşmeniz, dualarınız yönünde ilahi mesajlar alıp eşleşmenize, tekamülünüzü hızlandırmanıza yardımcı ki yanlış yapmadan bilinç seviyemizi yükseltelim. Sizi seviyorum. Daha çok sorularınız var ama şimdi yeter. Facebook'ta da paylaşım yapacağım. Oraya gelin. Sizi çok seviyorum. Aşkta kalın, dualarla kalın. Kocaman öpüyorum.